Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanı gidiyor bir yanı kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar Bu aşkı duysa ne canlar verdim ne yine etmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladım benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanlık gitti yok bir yanlık kaldı nefes al İçimde kal yakaladım seni sen yaraları hazır. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanı gitti yok bir yanı kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar bu duysa Ne canlar verdim neyine etmiyorsa Gün gelip de kader hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan Bu Buysa benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanlı gitti yok bir yanlı kaldı nefes al İçimde kal yakaladım seni sen Geçtik mi yaralarını zırh Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yana gidiyor bir yana kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar Bu aşkı duysa Ne canlar verdim neyi yetmiyorsa gelip de kader hesabını sor Çek cezanı senin aşktan anladığın buysa benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanlık gitti yok bir yanlık kaldı nefes al Şimdi kal, yakaladım seni seni. sen biraz ben Deştik mi yaraları özür